Mesela Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub buyuruyor Allah Teala Ra'd suresinde. Siz bilin ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzura kavuşur. Şimdi bir insan yani dış bedene ait yeme, içme, ev, barınak, giyme bunlara ihtiyaç tamam. Bunu hesap ediyor da fakat ruh sağlığını hesap etmiyor. Kalp sağlığını hesap etmiyor. Yani biliyorsun insan iki şeyden müteşekkildir. Beden ve ruh. Ruh yemeyle, içmeyle, parayla mutmain olmaz. Kalp mutmain olmaz. Sıkıntı içine girer. Ruh Allah Teala Hazretleri'nin kendi zat-ı ilahiyesinden bir üfürmedir. O ibadetle, günahtan sakınmakla, Allah'ın aşkıyla, zikirle ancak sevinir. İyiliklerle sevinir. Onu yakalayan insan cennet hayatı yaşar diyor Resulullah Aleyhisselam. Ruhunu mesela başka bir deyişle de ruh ve kalp irtibatları zaten ayrı. Şimdi kalbinin, onu biz meçhul tam bilemiyoruz, Allah'ın bilir. Diyor ki nasıl ki bir demir paslanır, kalp de paslanıyor. Neyle? Günahla. Ruh da o günahın kirlerinden aynı hapishanede yaşıyor gibi yaşıyor. Onun için insanlar ne kadar dünyaca mala, mülke, paraya, servete malik olsa kalpte huzur yok. Stresli herkes. Onun için çabuk öfkeleniyor. Çabuk kızıyor. Çünkü kalpler bozuk. Ruh huzur bulmuyor. İşte ruhun huzuru da Allah beyan ediyor. Resulullah Aleyhisselam beyan ediyor. Cennette yaşayın bu dünyada diyor. Ya Resulullah diyor sahabe, nasıl cennette yaşar bu dünyada? Marifetullah'a erişirseniz diyor. Marifetullah. Kim bahsediyor marifetullah'tan falan? Yani artık bunların garipsiyor millet. Ne diyor? Anlatsan şimdi camide millet ne diyor? Ne diyor hoca diyor. Odaklanmıyorlar ki. Bana bunu soran da olurdu daha önce. Yani ben hani memuriyet hayatımda falan çok insanlara karşılaştırdım. Konuştuğumuzda ya bunu diğer hoca müftüler niye bunu konuşmuyor? Ona sorun derdim ben. Ya Kur'an'da hadiste konuşuyorum. Gidin onlara sorun. Niye? Tabii ben bunu bir gün müftü arkadaş, başka müftü de bizde misafir de ona şunu anlatmıştım. Neden de biliyor aslında. Sorun derken bizim görevimiz çok hassas. Kimseyi incitmeden, kimseye hedef göstermeden onlara münasip bir lisanla söylemeye çalışıyor. Yoksa biliyoruz başımıza gelen sıkıntıları, neden mutlu olamadığımızı, neden işimizin ters gittiğini, neden birlik beraberlik sağlamadığını bilmez mi insan? Ayet hadislere odaklanan bunları bilir.
Bak o müftü arkadaşlar şunu demiştim. Yani şeyhleri tasavvufu alimlere gerek var mı dedi de. Tabii ona ben çok biraz sohbetimiz oldu. Hocam dedim sen yani ilahiyat bitirmiş insanlar varken, onlar varken bu şeyhlere ne gerek var? Şeyhlerin çoğu da yani çok öyle medrese ilahiyat mezunu değil. Yani gerçek veli pek az ama şimdi o kardeşimize şunu anlatmaya çalıştım. Sen şimdi şu andaki şeyhlere bakarak mı diyorsun bunu dedim. Onlar da kardeşimizdir, kötü insan değil ama sen tasavvuf hakkında bir şey konuşurken sen Abdülkadir Geylani aklına getir Hazretlerini. Sen Nakşibendi Hazretlerini aklına getir. Mevlana'yı getir. Hacı Bayram Veli'yi getir. Şeyh Edebali'yi getir. Akşemseddin'i aklına getir. İbrahim Hakkı Hazretleri'ni aklına getir. Bunların dine ve insanlığa yaptığı hizmeti aklına getir. Şeyh Ahmed Yesevi aklına getir. Onlar gerçek şey onlardı veliler. Ha şimdi sen böyle bir veli yok diyorsan ama olabilir. Varsa da biz bilmiyoruz. Tasavvufu ona bakarak böyle bir yorum yapılmaz. Bir, ikincisi bir de ben sana şunu söyleyeyim. Ben daha önce anlatmıştım. Bir veliye gitmeden, mürşide gitmeden kamil bir insan varsa bana bir tane örnek göster. İslam tarihinde. Yalnız Peygamber Aleyhisselam zamanı hariç. O zamanlarda şeyhler Ebu Bekir Sıddık Hazretleri bizzat bile şeyhlik yapmıyordu. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselam vardı. Bir güneş var. Herkes orada mutmain oluyordu zaten. Onun cemalini gören mutmain oluyordu. Ama o dönem bittikten sonra başladı zaten. Bu tekkeler, diğer medreseler vesaire. Ve ona şunu demiştim. Siz şu, yanında da bir hadis kitabı vardı. Ramuzül Hadis kitabı. Bak dedim hocam biz niye bozuluyor biliyor musunuz? Şu kitabı dedim sana versem, burada 7077'ye yakın hadis-i şerif vardır. Bunu oku, gel bana desem, gel sen, bitirsen hepsini. Aklında ne kaldı müftü hocam desem, senin aklında, zihninde ne varsa ona dair hadis kalır. Yani biz aslında hadislerle Müslümanlık yaşamıyoruz. Biz nefsimize hoş gelen neyse onunla yaşamaya çalışıyoruz. Yani bir adam var ya, sabrının büyük derecesinden bahsetsen, aceleci adamsa sabrı hiç teğet geçer. Bir adama cömertliğe ait hadisten duysa, cömert değilse onu teğet geçer. Ama kanaatkar denen hadise hoşuna gider. Ya Peygamberimiz diyormuş ki, kanaatkar olma, parayı çok harcama, tamam mı? O hoşuna gider. Yani insan aslında Hazreti Ömer'in buyurduğu gibi kendi Kur'an ve hadiste değil de kabullendiği Müslümanlıkla Müslümanı yaşamaya çalışıyor. Baba da öğrenmiş, ana da öğrenmiş. Dolayısıyla bunlar aklında kalır. Veyahut da mesela hoşgörü ayeti aklında kalmaz, sen hoşgörüsü biriysen. Hoş geçinende hayır var. Ya cihat aklında kalır. İşte cihat da şimdikiler gibi olur. Adamı kes, öldür, cihat var. Cihadın ne olduğunu anlamıyoruz. Cihat dövüşten biriysen aklına cihat kalır. Halbuki en büyük cihat da nefsle mücadeledir. Cihad-ı ekberdir bu. Racana min cihadil asgar ila cihadil ekber buyurmuş Resulullah Aleyhisselam. Küçük cihattan büyük cihata döndük. Tebük'ten döndükten sonra. Büyük cihat nedir ya Resulullah? Nefsimizle yapacağımız mücadele. Yalandan, haramdan, çok yemekten, çok uyumaktan, çok gülmekten, çok konuşmaktan, cahillikten, şakalaşmadan, cahillerle içli dışlı olmadan uzak olmanın mücadelesi başladı. Hadi bakalım şimdi. Evet. İşte o mürşitler bu mücadeleyi onlar öğretir. Onlar onu yaşayarak gelmişlerdir. Şimdi bir okula, öğretmen okulu bitirmeyen bir adamı öğretmen olarak atarlar mı? Yok. Ne bilsin? Yahut da bir öğrenci öğretmensiz kendi okuyup okul bilgi sahibi olabilir mi? Okul ama öğretmene ihtiyacı vardır. Öğretmen de üniversiteyi bitirir, neyse KPSS'ye falan girer, devlet onu atama yapar. Gerçek bir şeyhleri de Allah Resulü atıyor. Sahabeleri atama yapıyor. Aynı devlet gibi atama yapılıyor. Onlar Allah'ın emin kullarıdır. Onlar Resulullah'ın naipleri, vekilleri onlardır. İlahiyat bitirmekle, Kur'an kursunu bitirmekle, yahut şeyhi oğlu olmakla o veli olamazsın sen. Eğer sen de o süzgeçten geçmişsen, çalışmışsan, takvayla, o takva ateşinde pişmişsen, Allah'ın nuruna kavuşmuşsan, nefsin dereceleriyle mücadelede ilerlemişsen, tatmine, mutmainne ulaşmışsan, razıya ulaşmışsan en iyisi. Allah Resulullah seni atama yapar. Sen artık Allah'ın o seçkin kullarından birisin. Onlar çünkü Allah bu dünyayı boş koymuyor. Boş koysa bu çıldırır milletler. Zaten gene iyi ki biraz az çok dini ilimler falan var da bu kadar azgınlaşıyor. İnsanoğlu nefsi azgınlaşmaya çok müsait. Başını boş bırakırsa nefsin yapmayacağı kötülük kalmaz. İnsanın frenleyen Allah korkusudur. Allah'a olan inançları insanı kötülükten alıkoyuyor, frenliyor.
Her insanın başına bir polis, jandarma koyacak halin yoktur. Bir insan Allah'tan korkarsa polise, jandarmaya ihtiyacı da yok. Allah'tan korkan bir toplumun adliyede bile iş olmaz fazla. Adliyeler şimdi dosyalarına baş gelemiyor. Kardeş kardeşler, emmi dayıyla, yeğen amcayla, baba hep birlikte düştük şimdi. Neden? İşte bir hakkaniyet ölçümüzde kaybettik. Allah nefsimizin şerrinden korusun.